Merhaba arkadaşlar, AyDu Mutfak kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam ölçülü, çok lezzetli, ağızda kıyır kıyır dağılan bir irmiksiz şekerpare tarifi hazırladım. Sizler de bu tarifimi muhakkak deneyin arkadaşlar. Emin olun ki ne pişman olmazsınız. Eğer elimde irmik yok, irmiksiz şekerpare yapabilir miyim diye düşünüyorsanız bu tarif tam size göre. Deneyin mutlaka bu tarifi. Buyurun şimdi bu güzel tarifin yapımına geçelim. İlk olarak tatlının şerbetini hazırlayalım. Şerbeti için 255 gram şekeri tencerenin içerisine alalım. Böyle bir bardak, biraz da bir parmak kalınlığında şeker. Üzerine 1,5 su bardağı 250 milimlik bardakla su ilave edelim. Birkaç damla üzerine limon suyu sıkalım. Karıştırıp ocağın altını açalım. Kaynayana kadar yüksek ateşte, kaynadıktan sonra orta ateşte 17 dakika şerbeti kaynatalım. Şerbet kaynadıktan sonra soğuması için kenara alalım. Şerbet soğurken biz de tatlımızın hamurunu hazırlayalım. Hamuru için derince bir kasenin içerisine 125 gram margarin veya tereyağını alalım. Üzerine bir adet yumurtayı kıralım. Sonra üzerine 3,5 yemek kaşığı sıvı yağ ilave edelim. Bir paket vanilya şekeri, bir tatlı kaşığı da kabartma tozu ilave edip bütün malzemeyi güzel elimizle karıştıralım. Gördüğünüz şekilde karıştırdıktan sonra üzerine bir su bardağı unu ilave edelim. Geri kalan unu kontrollü bir şekilde kullanalım. Kesinlikle sert değil, yumuşak bir hamur yoğurmamız gerekiyor. Eğer sert yaparsanız hem tatlınız çatlar hem kuru olur ve şerbetin içerisine çekmez. Bakın bu gördüğünüz şekilde de fazla tepeleme olmayacak şekilde 3 yemek kaşığı da üzerine un kullandım. Yani yarım su bardağına denk geliyor. Toplamda 1,5 su bardağına yakın un kullanmış oldum. Ama lütfen unu kontrollü ilave edin. Siz de benim gibi ilk etapta bir su bardağı unu kullanıp sonra yemek kaşığıyla ununu ilave edebilirsiniz. Bakın kıvamına baktım, biraz daha un istiyor. Yarım yemek kaşığı daha kullandım. Bu şekilde kıvamını dengeledim. Siz de ununu azar azar kontrollü bir şekilde ilave edin. Bakın size kıvamını göstereyim. Bu şekilde kolay şekil alınabilen yumuşacık bir hamur olması gerekiyor.
Hamuru yoğurduktan sonra bakın bu şekilde gayet küçük bezeler kopartalım ve istediğiniz şekilde şeklini verelim. Ben bu şekilde uzun şekil verdim. Diğer bir püf noktası da üzerinin çatlamaması için diğer bir püf noktası da arkadaşlar üzerinin tam düz olması gerekiyor, pürüzsüz olması gerekiyor. Buna da dikkat ederseniz üzerinin çatlaması daha az olacaktır. Bakın bu şekilde küçük ceviz büyüklüğünde parça kopartıyorum. Ve gördüğünüz şekilde şeklini veriyorum. Üzerini gayet düz olacak ve pürüzsüz olacak şekilde şekil veriyorum. Çünkü üzerinin çatlamasıyla alakalı çok soru alıyorum arkadaşlar. O yüzden üzerinin böyle düz olmasına, pürüzsüz olmasına, bir de hamurun sert değil yumuşak olmasına dikkat edin. Eğer bu verdiğim püf noktalarına dikkat ederseniz şekerpareleriniz çatlamaz. Ben bu tarifi az ölçülü yaptım arkadaşlar. 25 adet şekerpare çıkıyor bu verdiğim ölçülerden. Eğer siz daha fazla yapmak istiyorsanız sizlere çok ölçüsünü de, yani tam ölçülü de tarifini alt kısmına, açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan da yapabilirsiniz. Kalabalık aileler daha fazla, yani tarifi iki katına çıkartabilirler. Bu şekilde bitene kadar devam edelim. Bakın bu şekilde dikdörtgen bir borcam tatlı doluyor. 25 adet şekerpare. Şekerparelerin üzerine bir adet yumurta sarısını çırpıp dikkatli bir şekilde üzerini bozdurmadan yumurta sarılarını sürelim. Şekerpareleri önceden ısıtılmış 175 derece alt üst ayarda 40 dakika pişirelim. Yumurta sarılarını sürdükten sonra bir çatalla üzerlerini bu şekilde çizelim. İsterseniz çizmeye de bilirsiniz. Her fırın farklılık gösterebilir. Yarım saat sonra kapağını açıp kontrol edin. Altı güzel kızarmışsa çıkartabilirsiniz. Bakın bu gördüğünüz şekilde güzel kızardı mı fırından alabilirsiniz. Benim tatlım 40 dakikada bu rengi aldı. Tatlı fırından çıkar çıkmaz hiç beklemeden hemen soğuk şerbeti sıcak tatlımızın üzerine dökelim. Şerbet kesinlikle az da gelmiyor, çok da gelmiyor arkadaşlar. Tam yeterli ve tam ölçülü bir tarif. Bakın halen Tatlımız kenarlarından şerbetini döktüğümüzde kaynıyor. Yani bu sıcaklıkta olsun, kesinlikle soğutmayın, şerbetin içerisine çekmez. Tatlıyı şerbetle buluşturduktan 1 saat sonra süsleyip servis edebilirsiniz. Hiç bekleme yapmanıza gerek yok. Hemen içerisine şerbetini çekiyor. Kesinlikle şerbetini içerisine tam çeken ve ertesi güne bile hala o kıyırlığını, o ağızda dağılan lezzeti koruyan bir tatlı. Muhakkak deneyin bu tarifi. Bakın size tatlının 1 saat sonraki durumunu göstereyim. Tatlımız bu şekilde. Şerbetini tamamen çekti ve ağızda dağılan bir tarif. Muhakkak deneyin. İrmiksiz şekerpare tarifim servise hazır. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Bugünlük benden bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğeniye basmayı ve abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.